Arkadaşlar merhabalar. Ne yapacağız? Sizden gelen itirafları cevaplayacağım. Nasıl yapacağız peki? Arkadaşımız Kenan. Adı da niye Kenan? Bilin bakalım niye Kenan? Neyse, Kenan sizden gelen itirafları isminizi vermeden okuyacak. Ben de elimden geldiğince sizlere dönüt vermeye çalışacağım. O zaman ilk itirafımız gelsin. Adı bilinmeyen bir arkadaşımızdan. Buyur Kenan, seni dinliyoruz.
Hocam günlük 30 tane paragraf sorusu çözün diyorsunuz da çözmesek olmaz mı?
Ya ben bunu söylüyorum söylüyorum, dilimde tüy bitti. Yani arkadaşlar şöyle bir şey var. Günlük 30 tane paragraf çözmek zorundasınız. Çünkü bakın mesela biz yaz tatiline giriyoruz, ara veriyoruz ya bir ay falan, mesela biz hiç soru tarzı görmüyoruz paragrafta. Ki bunu söyleyen bir Türkçe öğretmeni. Sonra geri dönüp soru çözmeye başladığımızda beyin otomatik olarak hemen algılamıyor paragrafı. Okuduğumu anlamıyorum. Hani bir söz var ya, Adriana Lima'nın aldatıldığı dünyada sana ne oluyor Hatice diye. O mevzu işte. Ben bile o ara verdikten sonra soru çözerken zorlanıyorsam senin zorlanman zaten normal. Bırakma, pes etme, beni de sinirlendirme.